Fıtrat denince benim aklıma hem insanın bu hani nefs denilen fıtrati özellikleri ve yanındaki bu ruhsal, erdemsel faktörleri bir arada geliyor.
Her insana özgü olan, belki de yaratılıştan itibaren o insanla birlikte büyüyen alışkanlık, durumlara verilen tepkiler, fiziksel ve hatta duygusal olarak ortaya çıkabilen hareketlere fıtrat adını verebiliriz.
Kendi iç dünyamıza dönmemizle ilgili bir şey bence.
Fıtrat, insanın davranışlarına genel bir verilen bir isim.
Bence insanı hayvandan ayıran ve insanı insan özelliği katan genel bir şeydir.
İnsanların duyguları, düşünceleri, temel içgüdüleri. Ben bunları düşünüyorum.
Bir röportajda duymuştum. İçinde birisi sana fısıldıyor gerçek sen aslın. Ve herkes konuşurken o fısıltıyı duyman biraz zor oluyor. O yüzden biraz sessiz bir alan yaratıp fısıltıya kulak vermen gerekiyor diye düşünüyorum.
Fıtrat yaratılış kodu demek. Allah'ın yarattığına yüklediği tabiat demek. Suya yüklenen fıtratın içerisinde suyun 100 derecede kaynaması, 0 derecede donması var. Kainattaki hiçbir varlık bu kanuna karşı koyamaz. Fakat tek bir istisna vardır. O da insandır. İnsan kul da olabilir, asi de, seçimi yaratan ona bırakmıştır.